Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Badland Brawl diye bir oyun oynayacağız. Hemen kutularımızı açalım. Bakalım neler çıkacakmış. Bomba sineği diye bir şey çıktı. İtici roket çıktı ve altın çıktı. Hmm. İki kat yükseltilmiş neymiş bakalım. Açtık. O bomba örümceği çıktı. Oklar çıktı. Bomba sineği çıktı. Çekiçli forvet çıktı. Normal bomba çıktı. Köpüşler çıktı. Mini bomba çıktı. Altın çıktı. Bayağı bir şey veriyormuş. Brawl Stars'taki mega kutu gibi bayağı bir şey verdi. Bunlardan da ne veriyorlar? Normal bomba, mini bomba, altın. Bu ne? Evet. Hmm. Bu neymiş? Bomba kurbağası. Hmm. Bunlar galiba ileride açılıyor. Aha. Emojiler. Dur dur. Dur. Şu. Şimdi şöyle değiştir. Bunu beleş veriyor. Savaş dediğimizde no, ha. Ormanları beş sıfır altı bir şey bir şey başladı. Aha. Fring. Wow. Attık. Hemen emoji de atalım. Wing. Köpüşler. Çıldırın köpüşlerim. Vurun, kırın. Bomba örümceği attım. Ve bu ne? Bomba sineği. Hu hu. Gönder bakalım. İşte bu. Oo, iki oldu. Ve ay ben şu şeyi çok severim. Evet. Büyük çek. Aa, okuyamadım. Köpüşler. <laughs> Kullanma kurban. Huhu, çekişli forvet. Arkadaşlar ben şu şeyi kullanımı çok seviyorum. Bir tane şey var. Au. Aha bak ben bunu it, itici roketi ben çok seviyorum. Bak bak. Hop. Çok güzel hasar veriyor ya.
Arkadaşlar şu çekiçli çok iyi büyük. Aha, kazandık. Destansı bir zafer. Evet, işte bu. Artı yirmi dokuz kupa verdi. Ve altın yumurta kazandık. Tamam diyelim. Ne olacak bakalım. Ew. Oh. Bakın kupa yolu diye bir şey var bunda. <laughs> En yüksek yedi bin üç yüz on yedi. Bakalım. Neredeyiz? Biz yüzde yüz sonlardayız. Huh. Bu nasıl bir şeymiş? Neyse tekrar bir savaş diyelim. Rakip aranıyor. İkinci ülke orman öyle. Şu çekiçli forvete atalım. Kuleye hasar ver. Hmm. Attım bakalım. Ön köpüşlerimizi atalım bir. Oo, roket geliyor. Roket roket. Oh. Kullanamadı. Hemen şöyle atalım arkadaşlar. Şu oh. Çekiçli forvet. Vay. Klonuma kurban. Allah, atamadım. Aha. Güzel atmışım. Bombasını. Hayır, köpüş, köpüşler. Kurtarın beni. Hayır. Çabuk. Bomba örümceği. Lütfen beni kurtarın. Çekişli forvet. Sen. Klonuna kurban. Evet, bir tane daha yıktı. Hop şöyle atalım. Klonuma kurban olacaksın. Hop. Sen bekle bakalım. O da bizimkini yıktı. O zaman büyük çekiçliği gönderme vakti. Köpüşler. Vuruyor. Ah be. Köpüşlerim hemen öldü. Vay. Hadi bakalım sallayalım.
Bu ne ya? Aa, kazandık. İşte bu. Zafer. İşte bu. Gümüş yumurta verdi. Tamam diyelim. Burada acaba karakter falan çıkıyor mu? Ne oluyor acaba? Aha. Hazır. Kutu nasıl? Açtık. Normal bomba. İtici roket. Altın. Hemen gelelim. Aa bak. Kulelerini değiştirebiliyor musun? Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Aha dur dur. Ah, yükseltelim. Çünkü ben bunu seviyorum ya, itici roketi. Seviye atladın. Vay. ikiye iki savaş yapalım bir. Hmm. Savaşçı aranıyor. Ay çok zor bulacak galiba. Ben bir bulduktan sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Hemen şu forvetimi atayım. Ve hemen şu bomba örümceğini sallayayım. Salla salla salla. Ne varsa ben sallıyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi hasar. Oo. Köpüşler. Of. Bu ne? Hemen şu kulelerine bomba, ay, itici roketimizi salladım. Ya atsana bir şeyler. Huhu. Ah be, mini bombalar. Ah. Bir tane daha kaldı. Of, onlar da bizi yıktılar. Ya şu büyük çekiciliği gönderse çok süper olacak.
Hadi ya. Şunun dolması da çok uzun sürüyor. Hadi, hadi köpüşlerim. Oo. Şöyle salladım. Arkadaşlar iki iki ya. Yenmemiz lazım. Köpüşlerim benim. Aa. Bilmediğim şeyler varsa yorumlarda yazın oyunu oynayan kişiler. Yazsınlar. Bilmediğim şeyleri onu söyleyeyim ben de bir sonraki videoda diyeyim ki şöyle şöyleymiş. Kabile kur dediğinde ne oluyor? Kabile adı. Oyun Sokağı Y T dedim. Tamam dedim. Hmm, küfür yasak yazalım. Hmm, kanımı ne seçelim ya? Türk, Türkiye arıyorum da. <laughs> Dominik seçelim mi? Aman bulamadım ya. Açık yazalım. Oluştur. Ah. Oluşturdum neyse. Evet. Kuruldu klanımız. Vay. Kurdum. Bu neymiş? Başarılar. Al. Oh. Vay. Hmm. Ha paraları tamam. Arkadaşlar burayı anlamadım.
Neyse. Bugünlük videomuzun buraya sonuna gelin. Badland Brawl oyununu oynadım. Çok güzel. Yani güzel oyun. Daha öğreneceğim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.